Bu ne? Ne bu?
Şimdi de eşyalarımı mı karıştırıyorsun? Özel diye bir şey var.
Kes sesini be! Özelmiş. Doğru mu bu yazdıkların? Öpüştünüz mü Ali'yle?
Okumuşsun işte. Daha ne soruyorsun?
Daha önce uyarmadım mı lan ben seni?
Seviyoruz biz Ali ile birbirimizi.
Ya sen bunu nasıl yaparsın? Sen ne biçim bir insansın lan?
Ben yapmadım. O yaptı. Ben kimin yanından geliyorum biliyor musun? Ali'nin. Gelir gelmez beni çağırdı. Beni gördü.
Ya sen ne utanmaz bir kadınsın be. Sen insanların suratına nasıl bakıyorsun ha? Sen aynada kendi suratına nasıl bakıyorsun lan? Cevap versene!
Orası seni ilgilendirmez. Ne o? Kıskandın mı Ali beni seçti diye?
Aşağılık kadını. Allah'ın cezası. Öldürürüm lan seni! Öldürürüm lan seni! Öldüreceğim lan seni be!
Mine kızım dur, ne yapıyorsunuz?
Babaanne bırak! Öldüreceğim ben bunu!
Aa, ay başıma gelenler, ay başıma gelenler. Ay öldürecekler.
Kadın olaydın da elinde tutaydın Ali'yi.
Allah'ın cezası öyle! Geberteceğim lan seni! Allah'ın cezası! Namussuz bir kadınsın lan! Sende hiç namus yok mu? Allah'ın cezası! Geberteceğim!
Ah, ah Salim yetiş.
Geberteceğim lan seni! Allah'ın cezası! Nasıl yaparsın bunu ya? Nasıl yaptın? Vurmayacağım! Vurmayacağım! Mehmet vurmayacağım! Mehmet bırak dedim! Mehmet bırak!
Hazmedemedin değil mi?
Mehmet bırak! Vurmayacağım! Nasıl yaparsın lan sen bunu babama? Babama sen bunu nasıl yaparsın hep Ali'ye?
Sanki derdin babandı. Ben seni tanımıyor mu?
Çekil! Çekil! Ulan babam! Babam seni sevdi lan. El üstünde tuttu, sen bunu nasıl yaparsın lan? El üstünde tuttu. Nasıl yaparsın bunu babama?
Kurban olayım yapma yavrum.
Babaanne bırak.
Dur Allah aşkına dur yavrum.
Babaanne Bana nasıl yaparsın bunu?
yapma, dur, yapma. Kurban Dur yapma. Dur Allah aşkına dur yavrum.
Babaanne öldüreceğim bunu.
Dur canım.
Geberteceğim bunu.
Yapma bebeğim yapma, kurban olayım dur dur.
Allah'ın cezası.
Yapma yavrum.
Hayatımızı mahvettin.
Dur yapmayın al yapmayın yapmayın.